Mert'in hediyesi yok.
Mert, oğlum ne arıyorsun?
Mert Azra'ya hediye verecek. Resim yok.
Hay Allah. Nerede peki?
Evde. Azra evde.
Üzülme. Hadi gel Arda abinle konuşalım ha. Gel benimle. Gel hadi.
Sen benim başıma gelen en güzel şeysin.
Çifte kumrular. Ya siz çok güzel oldunuz. Ben nazar değecek diye çok korkuyorum.
Merak etme, sen de çok güzel bir gelin olacaksın.
O zaman benim gelinliğimi sen seçeceksin. Bak şimdiden sözünü alıyorum.
Tamam tamam, söz ben seçerim. Aa Mert. Mert ne oldu ablacığım? Ne oldu?
Hediyemi evde unuttum diye ağlıyor. Sizi rahatsız etmek istemedim ama Arda'ya bakındık göremedik.
Mert abicim niye ağlıyorsun sen? Ne hediyesi bu?
Mert Azra'ya resim verecekti.
Canım teşekkür ederim. Kıyamam ben sana. Tamam sonra verirsin, bak üzülme bu kadar.
Olmaz. Mert o resmi şimdi vermek istiyor. Başka resim istemiyor.
Bak şimdi ya takacak kafasını. Mert'ciğim bak Hasan abine söyleyelim, düğün bitince gitsin alsın, olur mu?
Olmaz. Mert Azra'ya şimdi vermek istiyor. Herkes hediye verdi, Mert de verecek.
Ama bir tanem.
Mert. Çok mu istiyorsun gitmeyi?
Evet.
Hadi beraber gidelim o zaman.
Aa, aa, Cenk saçmalama, olur mu öyle şey? Bak senin gitmen hiç doğru olmaz.
Yani ne olacak canım, gider geliriz hemen.
Mert'ciğim Hasan abine söyleyelim şimdi gitsin alsın, olur mu?
Cenk götürecek Mert.
Mert'ciğim ama bak olmaz. Cenk lütfen gitme bir yere, hiç sırası değil. Bak düğün sahibisin sen, olur mu öyle düğünden çekip gitmek?
Tamam hemen gider geliriz hemen.
Ya ama Cenk... Ay ama oldu mu şimdi ya? E anahtar?
Ya dur. Azra dur, sen nereye gidiyorsun? Ben giderim.
E, yedek anahtar kapının yanındaki dolapta Melis.
Tamam biliyorum, ben de. Kaçtım.
Şimdi burada olması lazım. Heh bak. Buradaymış.
Yok. Mert burada yapmıştı.
Tamam buluruz abicim şimdi.
Yok.
Mert, ablacığım bu resim mi?
Bu.
Bak bulduk işte. Hadi ablayı daha fazla bekletmeyelim. Hadi Melis.